Kitabın adı Derin Mitoloji, yazarı Hayrettin İvgin, Önsöz. Mitoloji bir ulusun toplumsal hafızasıdır. Eğer mitolojiniz yoksa toplumsal hafızanız, hatta ulusal bilinciniz de yok demektir. Mitoloji, medeniyet hafızasının müzesidir. Bu müze toplumların halk belleğinde saklıdır ve o bellekte sergilenmiştir. Ama şu kesinlikle unutulmamalıdır. Milli mitolojinin artık modası geçmiştir. Mitoloji, belli bir kavme ait masalları, efsaneleri, anlatıları, algıları, inanışları inceleyen bir bilim dalı değildir. Mitoloji, yalnızca bir kavme ve millete ait efsane, masal, mitik anlatılar yerine dünyadaki tüm efsane, masal, inanışları ele alarak inceleyen, araştıran, derleyen ve çözümleyen bir bilim olarak kabul edilmektedir. İthaf. Bu kitabı rahmetli oğlum Erhan İvgin'in aziz hatırasına ithaf ediyorum. Arka kapak yazısı. Mitoloji, tanrı anlatıları veya eski dönemlerin kutsal metinleri midir? Mitoloji, bazılarının söylediği gibi keşfedilmeyi bekleyen, gizlerden oluşan anlatılar mıdır? Dünya kültürünün temelini oluşturan hayal gücünün alabildiğine sınırsız kötü bir yansıması mıdır? Nedir bu mitoloji? Doğu medeniyetine ait olup Batı medeniyetiyle dirsek teması olan Türkler, dünya mitolojisinin pek çok konusunun içinde doğrudan yer almaktadır. Batılı mitologlar artık bu gerçeği ifade etmektedirler. Bu kitap, sonsuz ve derin mitolojik kültüre sahip ülkemizin kimi konularını içeren bir eserdir. Tabii ki mitolojinin konuları bu kadar değildir. Elinizdeki kitapta dünyanın yaratılış öyküsünü kozmogoni ile dünyanın sonu eskatoloji arasında yer alan unsurların bazıları ile tanışmak imkanını bulacaksınız.